Surlarda Diriliş örnek restorasyon olarak inceleniyor. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin ev sahipliğinde gerçekleştirilen Tarihi Yapılarda Koruma ve Onarım Esasları eğitimine katılanlar, surlarda yapılan restorasyon çalışmalarını inceledi. Büyükşehir Belediyesi, Çevre ve Kültür Değerlerini Koruma ve Tanıtma Vakfı, ÇEKÜL, Tarihi Kentler Birliği'nin işbirliğiyle başlayan eğitim semineri devam ediyor. Eğitimde Tarihi Kentler Birliği'ne üye olan belediyelerden Diyarbakır, Mardin, Erzurum, Gaziantep, Malatya, Kahramanmaraş ve Nusaybin'in olduğu yedi belediyenin temsilcileri ile restorasyon alanında hizmet veren kurum ve özel firmaların teknik personelleri katıldı.
Zaten buralar çoğunu koruduk. Sadece bazı yerde güçlendirme yaptık.
Eğitime katılanlar restorasyonda doğru uygulamalarından dolayı örnek il seçilen Diyarbakır'da, çalışmaları devam eden tarihi mekanlarda gezi ve incelemeler yaptı. Katılımcılar, İmar Daire Başkanlığınca Surlarda Diriliş mottosuyla restorasyonu yapılan Ulu Beden ve Yedikardeş Burcu'ndaki çalışmalarla ilgili bilgi aldı. Bilgi ve deneyim paylaşımında örnek. ÇEKÜL Akademi Koordinatörü Kibele Eren, Tarihi Kentler Birliği'ne üye belediyelerde çalışan KUDEB uzmanları, restoratörler, mimarlar, arkeologlar ve sanat tarihçilerine tarihi yapılarda koruma üzerine eğitimler verdiklerini söyledi.
Geldik. Çalışmalarını inceliyor arkadaşlar.
Surlarda yapılan restorasyonun önemine dikkat çeken Eren, şöyle konuştu.
E, müteahhit firmanın
Eğitimlere katılan arkadaşlarımız yapılan bütün restorasyon çalışmalarını inceliyor ve buradaki bu işi üstlenen müteahhit firmanın görevlileri de sorulara cevap veriyorlar.
açısından güzel bir örnek oldu.
Burası herkesin görmesi açısından bilgi ve deneyim paylaşımı açısından çok güzel bir örnek olmuş. Surda ayrıca kullanılan teknikler var. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nde Koruma, Uygulama ve Denetim Bürosu, KUDEB, Şube Müdürü Ökkeş Kavak ise, eğitimlerin çok faydalı olduğunu söyledi. Eğitimleri veren hocaların bilgi ve birikimlerinden istifade ettiklerini belirten Kavak, şöyle konuştu. Surda kullanılan ayrıca teknikler var. Özellikle anlatılan uygulamaların içerisinde bu teknikler detaylı bir şekilde bizlere anlatıldı.
Yerinde inceleme fırsatı.
Onları da öğrenmiş, izlemiş olduk.
Yine bugün alanda gezilerimizi gerçekleştirdik.
Bu eğitimler bize katkı sağladı.
Özellikle Diyarbakır merkezde uygulanmış
Eğitimlerin düzenlenmesinde emeği geçenlere teşekkür ederim.
ve bununla beraber e, çevre düzenlemesinde yerinde inceledik.
Yapılan uygulamalar başarılı.
Gerçekleşen uygulamaları
Malatya Büyükşehir Belediyesi'nde görevli sanat tarihçisi Fatih Bahçeci ise Diyarbakır surlarındaki restorasyonun özenle yapıldığını söyledi.
devamında
Çalışmaların örnek teşkil ettiğini ifade eden Bahçeci, şunları aktardı. Diyarbakır özelinde uygulanmış olan restorasyonları yerinde inceleme fırsatı yakaladık. Özellikle alanda gezilerimizi gerçekleştirdik ve uygulanmış olan restorasyon faaliyetlerini, çevre düzenlemelerini inceledik. Yapılan uygulamaları yerinde ve başarılı bulduk.
Şey, başka e, kartalımız da yine burada da var, öbüründe de var zaten. Üstünde var mı? O yapmış. Hala onu kullanıyoruz. Ee, Selçuk Burcu dediğimiz küçük burçlarımızdan bir tanesi. Yani şu kısımda ki zaten buraların çoğunu koruduk. Sadece bazı yerde güçlendirme yaptık. Ee, bu yolda ciddi bir değişiklik oldu.
Aşağı farkındaydı. Şimdi bak bakma.
Yüzeylerde temizlik yapıldı. Yine içerilerde şu mazgal fotoğraflarda görünüyor. Onun üstü olduğu gibi açıktı. Orası röportaj için sizi çapraz örgü ve örüm tekniğine dikkat ederseniz buradaki sırtı e, yapabilmek
Sur'a geldik. Ulubeden'deyiz şu anda. Ulubeden'de yapılan bütün restorasyon çalışmalarını inceliyor arkadaşlar ve buradaki e, bu işi üstlenen e, müteahhit firmanın görevlileri de e, sorulara cevap veriyorlar belediye çalışanlarıyla birlikte. Güzel bir örnek, herkesin görmesi açısından, bilgi ve deneyim paylaşımı açısından güzel bir örnek oldu.
komisyonu ikna etmeden, kurulu ikna etmeden şey aşağıda, Ümit Hoca aşağıda, onu artık baskı yapabilirsiniz yani <laughs> bu konuyla ilgili ama dediğim gibi yani bu genel alınmış bir karar. Yani bir kişinin, bir grubun aldığı bir karar değil.
Surda belki kullanılan ayrıca teknikler var. Ee, özellikle Ayşe hocamızın anlattıkları e, uygulamaların içerisinde bu teknikler detaylı bir şekilde vardı. Onları da orada e, öğrenmiş olduk, izlemiş olduk. Yani ayrıca bize tabii katkı sağladı.
Kodlarda kalan mesela bakın şurada bir çörten kalmış, görüyor musunuz? Aslında şey daha yukarıda bakın.
Diyarbakır özelinde uygulanmış olan restorasyonları yerinde inceleme yerinde inceleme fırsatı yakaladık. Dün ve bugün özellikle alanda gezilerimizi gerçekleştirdik. Özellikle e, Diyarbakır merkezde uygulanmış olan restorasyon faaliyetlerini e, ve bununla beraber e, çevre düzenlemesini, e, şehirleşmeyi yerinde inceledik. Gerçekleştiren uygulamaları yerinde ve başarılı e, bulduk. E, devamında geleceğini bize anlattılar.
İçinde bulunduğumuz burç Ulu Beden Burcu, Venüsen Burcu dediğimiz otuz üç numaralı burcumuz. Teşekkürler.